Hurma yoğurt diyeti nedir? Ne gibi yararları vardır? Nasıl yapılır? Yoğurtla yapılan bir diğer diyet türü olan hurma yoğurt diyeti, yoğurt diyetinin aksine 7 gün süreyle uygulanabilir. Diyet süresince her öğünde 7 adet hurma ve bir kase ev yapımı yoğurt tüketilmesi gerekir. Hurmaların özenle seçilmiş olması ve yoğurdun evde yapılmış olması diyetin etkinliğini artırır. Hurma diyeti uygulanırken ertesi gün tüketilecek olan 21 adet hurma önceden bıçakla yarılarak gece boyunca suda bekletilmelidir. Hurma içeriğinde bulunan laksatiflerin etkisinin artmasını sağlayan suda bekletme eylemi bağırsağın boşaltım işlemini hızlandırırken kişinin daha uzun süreyle tok hissetmesini sağlar. Hurma yoğurt diyeti nasıl yapılır? Hurma diyetinde ara öğün bulunmaz. Ancak sınırsız miktarda su ve 2 fincan yeşil çay içilebilir. 7 günlük diyet süresince kişinin günde 3 öğün olacak şekilde beslenmesi ve her öğün için 7 adet hurma tüketmesi gerekir. Bu miktarın üzerine kesinlikle çıkılmamalıdır. Diyet sırasında tüketilen yoğurt kalsiyum ve protein açısından zengindir. Böylece kişi kemik ve kas kütlesini korurken vücudunda bulunan yağı hızlı bir şekilde yakabilir. Ayrıca ev yapımı yoğurtlardaki yüksek probiyotik seviyesi kişinin sağlığını korumaya yardımcı olur. Hurma yoğurt diyet, yoğurt diyetine göre uygulaması daha zor bir diyettir. Farklı bir deyişle hurma yoğurt diyetinde hurma ve yoğurt dışında yalnızca su ve yeşil çay tüketilebilir. Bunun haricinde hiçbir besin tüketilmemelidir. 7 gün boyunca uygulanan hurma yoğurt diyeti sayesinde kişi 5 ila 7 kilo verebilir. Hurmanın tok tutucu etkisiyle yoğurdun besleyici özelliğinin bir araya gelmesiyle yapılan diyet sırasında kişi yorgunluk ve bitkinlik gibi problemler yaşamaz. Ancak tüm diyet türleri gibi hurma yoğurt diyeti de belirtilenden daha uzun süreyle yapılmamalıdır. Eğer siz de kilo vermek istiyor ancak bu konuda zorlanıyorsanız en yakın sağlık kuruluşuna başvurarak bir diyetisyenle görüşebilir ve size özel diyet programı hakkında bilgi alabilirsiniz. Hurma diyetinin etkisini artırmak ve kalorisini düşürmek için önereceğimiz bu işlemi yapın. Hurma diyeti yapmadan önce ertesi gün tüketeceğiniz 21 adet hurmayı bıçakla ortadan ikiye kesip suya koyun. Suda bekletilen hurmanın laksatif yani bağırsak yumuşatıcı, ishal yapıcı etkisi artıyor. Böylece tok tutma özelliği birkaç katına çıkıyor.
Hurma yoğurt diyetinin faydaları. Hurma da yoğurt da ayrı ayrı çok faydalı besinler. Vücuda pek çok yararı bulunan bu iki gıda bir araya gelince de ortaya mükemmel sonuçlar çıkıyor. Hurma yağı, kalsiyum, demir, vitaminler ve protein açısından zengin olmasıyla biliniyor. Yoğurt da kalorisi neredeyse yok denecek kadar az olan bir protein kaynağı. Proteinlerse uzun süre tok tutuyor, kasların inşa edilmesine ve onarılmasına yardımcı oluyor. Hal böyle olunca hurma ve yoğurdu beraber tüketmek kilo vermek için fayda sağlıyor. Bu diyeti yaparken hurma ve yoğurdun içerdiği besinlerle kabızlık sorunu da yaşanmıyor. Hurma yoğurt diyeti nasıl yapılır? Hurma yoğurt diyetinde günde 21 hurma ve 3 kase yoğurt yeniyor. Bir hurma ortalama 42 kalori, bir kase yoğurtsa yaklaşık 110 kalori olarak biliniyor. Yani bu diyette günde alınan kalori miktarı 1200 ila 1300 arasında oluyor. Örnek hurma diyeti. 1. gün. Kahvaltı, öğle, akşam. Bir bardak süt ya da bir kase yoğurtla 7 hurma. İkinci gün. Kahvaltı, bir fincan süt ya da yoğurtla 5 hurma. Ara öğün, 2 ya da 3 fincan süt ya da yoğurtla 3 hurma. Öğle, bir fincan süt ya da yoğurtla 5 hurma. Ara öğün, 2 ya da 3 fincan süt ya da yoğurtla 3 hurma. Akşam, bir fincan süt ya da yoğurtla 5 hurma. Hurma yoğurt diyeti yaparken bunlara dikkat edin. Günde 2-3 litre su için. Her gün en az 30 dakika yürüyüş yapın. Bu diyeti en fazla 7 gün uygulamalısınız. Daha fazlası vücudunuza zarar vermeye başlayacaktır. Hurma diyeti boyunca günde 21 adet kadar hurma tüketme hakkınız var. Bunun üstüne asla çıkmamalısınız. Diyet listesinde yer alan yoğurt, kalsiyum ve vitamin D3 oranı yüksek bir besin olduğundan diyet yaparken kemiklerinizi koruyup erimesini önleyecektir. Haliyle yoğurdu sakın eksik etmeyin. Bu diyette yoğurt ve hurma dışında yemek kesinlikle yasak. Diyet sırasında 10-12 bardak su için şekersiz yeşil çay veya çeşitli bitki, meyve çayları da tüketebilirsiniz. Bunlar da genelde rezene, yasemin, papatya, yeşil çay, beyaz çay gibi alkali tercih edin. Gün boyu ortalama 2 litre ılık sıcak su ve birazdan tarifini vereceğimiz acı çayı içmenizi öneririz. Yağ yakımını hızlandıran acı çaydan tüketmelisiniz. Eğer tadından veya mideye dokunduğundan dolayı içemiyorsanız o zaman 2 veya 3 fincan yeşil çay içebilirsiniz.
Yağ yakan acı çay tarifi. Hamileler, mide sorunu yaşayanlar ve bu baharatlara alerjisi olanlar bu çayı uygulayıp içmesin. Bu çay aynı zamanda soğuk algınlığı, nezle, grip, üşüyenler ve metabolizmam yavaş diyenler için de yardımcı bir çaydır. Bir büyük bardak suyun içerisine 2 adet parmak ucu kadar taze zencefil, 1 çay kaşığı acı biber, 5-6 adet tane karabiber koyulur. Sadece 1,5-2 dakika hafifçe kaynatılır. Ateşin altı kapatıldıktan sonra içine yarım tatlı kaşığı yeşil çay katılır ve 3-4 dakika demlenmeye bırakılır. Sonra içindeki maddeler süzülür, içerisine sadece 7-8 damla limon damlatılır. Şeker ve tatlandırıcı eklenmeden günde 3 büyük çay fincanı sıcak sıcak içilir. Bu çay metabolizmanın canlanmasına, yağ emiliminin azalmasına ve zayıflamanıza yardımcı olur. İçtikten sonra da ağzınızda acı bir tat hissedebilirsiniz. Kışın yağlanmış ve soğuk olan bedeninizde ısının yükseldiğini ve terlemeye başladığınızı da fark edebilirsiniz. Özellikle yürüyüşten 5-10 dakika önce bu sıcak ve acı çayı içerseniz ve peşine sizi terletecek kadar tempolu yürüyüşünüzü yaparsanız birkaç gün içindeki değişikliğe siz de şaşıracaksınız. Hurma yoğurt diyeti yaparken dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Sadece iki yiyecekle tüm günü geçirmenize neden olan bu diyeti yaparken dikkat edilmesi gerekenler de var tabii ki. Kullanacağınız yoğurdun az yağlı sütten hazırlanması kilo verme sürecini hızlandırıyor. Aynı şekilde hurmaların bir gün önceden suda bekletilmesinin de kalori miktarını azaltacağı için etkili olduğu söyleniyor. Bunlara ek olarak diyeti uygularken gün içinde yaklaşık 30-40 dakika yürüyüş yapılması da öneriliyor. Sadece iki yiyecekten oluştuğu için vücudun diğer ihtiyaçlarını karşılamak adına 7 gün kadar uyguladıktan sonra en az bir hafta ara verilmesi, ardından dilenirse devam edilmesi de sağlık açısından önerilenler arasında. Bizden söylemesi. Önemli not: şeker hastaları başta olmak üzere ciddi kronik bir rahatsızlığı bulunanların bu diyeti uygulamaya başlamadan önce mutlaka ama mutlaka doktorlarına ve bir diyetisyen ya da beslenme uzmanına danışmalarında fayda var. Kendiniz için iyi bir şey yapmak isterken farkına bile varmadan sağlığınıza zarar vermeyin. Aman diyelim. Hurma yoğurt diyeti yaparken nelere dikkat edilmelidir?
1. Günde 2 ila 3 litre su içmelisiniz. 2. Çay, kahve veya bitki çayları içebilirsiniz ancak şeker eklememeniz gerekir. 3. Diyeti 3 veya 7 gün boyunca uygulayabilirsiniz. Hurma yoğurt diyeti zararlı mı? Bu diyet tek tip beslenme programını içerdiği için vücut bazı vitamin ve minerallerden uzak kalıyor. Bu sebeple hurma yoğurt diyetinin çok uzun süre uygulanmaması öneriliyor.